Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber oynadığımız Minecraft modlu dünyamda ikinci bölümdeyiz. Arkadaşlar benim 10 beğeni de yenisini atacağım demiştim. Ama 10 beğeni gelmemiş. Beni çok üzüyorsunuz. Ama ben sizi yine de kırmadım. Ve bu videoyu paylaştım. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yani o yüzden bu video için 10 beğeni. Sadece 10. Bir önceki videoyu atmadınız. Şimdiki videoyu atın. Lütfen. Beni kırmayın. Yoksa üzülürüm. Yani oğlum bu başlangıçta gördüğümüz tavuk. Neyse. Allah, of, çok eşyalarım dolu. Ben bir ev yapayım kısaca. Bu bölümde ev yapacağız. Birazcık daha gelişeceğiz. Şurada creeper patlatmıştık. Bu köyün yerini biliyoruz. Oyunun sesini birazcık kıstım. Çok sesliydi oyun. Biraz daha kısayım. Burası güzel bir yer lan. Ev için ama abone olun. Şaka şaka. Ama olun. Eğer olmazsanız karşınızda beni bulursunuz. <laughs> Oğlum bitkiye bak. Bu ne? Buraya bir ev mi yapsam? Çok yüksek değil mi ya? Gözcü kulübesi var. <coughs> Siz de görün, siz de görün. Ay, fena hapşırdım. Oha, şuraya çok güzel bir ev yakışır. Yani tam şuranın üstüne. Ve o yüzden ben de oraya ev yapacağım. Tam bura. Burada spawner var. Bakayım. Evet. Blok. Mangrove. Al bakayım. Lan. Tam çatıdan gitsin. Bence içeriden yok.
Bu ne? Kuvvet iksiri. Kuvvet içip de saldırırsam yenerim. Bence oğlum ben kuvvetsiz de yenerim bunu. Zaten kuvvetliyim. <laughs> Sessiz olun. Hile yapmayın. Gizli yeri yok. Oh. Öleceğim. Aa, bunun için değer miydi? Ama suda nefes alma var. Şuraya bir sandık koyayım ben şuraya. Düzleyeyim orayı. İyi. Bunlar burada kalsın. Şuna da bakayım. Kalkan. Canı az değilmiş benimki. Canı az olsaydı benimkini şey yapardım. Nerede lan benim? He. Burayı Allah. Hadi başladı işkence. Ne yapalım? Ya bir git ya. Arkadaşlar tekrar ilk paylaştığım videodaki gibi şey paylaşmamı istiyorsanız nasıl tekrar ismini unuttum. O kulelerdeki savaşma oyununu paylaşmamı istiyorsanız yakın zamanda paylaşırım. İyi iyi. Hadi başladım. Aa, oğlum ben de ne var ne yok atıyorum ya içine. Ne alsam bunu al, MLG yaparım. Zayıflık iksiri. Aman boşver. Ben yatağımı yapacağım lan. Eğilirsek canavarların yakınlarına. Oğlum doğmaya başladı ne? Allah.
İnşallah içeride bir şey yoktur. Oy, yakında canavar var ama uyuyor. İnşallah dışarıda olmaz. Yanın lan, geberin lan. Ne var burada? Rüzgar saldırısı. Tekte çıkacak mı? Çıkacak diyenler helal olsun. Ya o ikinciden bile çıkmadı. Görünmezlik. Kullanırız. Bakalım bakalım. Yay, görmemişim. Bunu al. Lan bu eşyalar ne? Saat mi? Ne yapayım ben? Saat. İskeletten korkan çocuğu olmaz lan. Geber lan. Yatağı kırdım değil mi? Evet arkadaşlar, ilk günkü gibi yaptığımızı yapacağız. Yoksa hile. Yoksa hile değil yani. O kadar oraya yapılmıştım. Siz de olsaydım siz de böyle yapardınız değil mi? Bu ağaca boş ver. Evet deyin. Evet deyin. Evet deyin. 800'lerde de eksi 800. Hadi işkence sana. <laughs> Lan. Ha, orayı görmüştüm. Oh! Bu ada gibi yok ya. Bundan sonra yatağımı koyacağım. Ölürsem de orada doğacağım. Tamam mı? Timim mi? Timim mi? Timim deyin. Allah Allah, ben bunu nasıl görmemişim? Kesin gördüm he. Ben çok mu gittim? Buralar neresi lan? Vay. Hiçbir şey gözük görmediniz. Ben buraları bilmemek. Kaç. Baltamı istiyorum. Oğlum ben neredeydim lan? Bak kesin evim burada. Nasıl dedim?
Çok yanlış gittim. Bence tam şurada. Bana güvenin, tam burada. Evet, köy. Ha, buldum lan evimi. Evimi buldum. Çok bir şey yağmalamadım ya. Bu neymiş lan? Evimi buldum lan. Hop şu. Lan abi şu. Lan yanlış şeye tıkladım. İyi midir oğlum? İskeletler yok değil mi tekrar? Oh gel, gitmişler. Buraya güzel bir ev yapacağım. Altın zırh. Buna değerdi. İnan ki buna değer. Birazcık. Bu ne lan? Tabi tabi. Bunu alayım. Kaskım var mı lan benim? Varmış. Bana çok büyük bir odun lazım. Ya odun lazım. Oğlum ben niye şuradaki ağaca gidiyorum? Gideyim şuradakini kazayım. Ah. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Oğlum creeper sandım, yaprak mıymış? Ne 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 ne. Merhaba domuzcuk. Arkadaşını öldürmüştüm bir ara. Bir ara. Ben ne yapıyorum ya? Geber lan. Akrabaların öldü. Acı çekecektim. Çekmesini önledim. Bunun altına gizli bir yer daha yapalım. İyi. Arkadaşımdan gizli. Ama taş. Aldım biraz kaç. Hadi buraya koydum. Yapar mıyım lan? Ben tıklayamadım hepsinin yüzünden. Şimdi yapacağım. Olmadı ama. Lan kırıl. Kırılmıyor bir de ya.
Ben biraz otur. Şaka lan. Ne yapsam? Ha doğru, taş şey yapacaktım. Ne yapacağımı unuttum. Ne bir de ne yapsam ben. Odun. Odun. Kırılmıyor, gıcık alıyorum ya. Çok gıcık oluyorum ben bu tip ağaçları. Kıramıyorum, yapraklar böyle kalıyor böyle yukarıda. Bap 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 bap. Bap bap bap. Oğlum ağaca çok güzel bir yer yapalım lan. Ya sırf bunun için tasarlanmış yani bu ağaç. Değil mi? Burada başka... Ha? Ben ne diyorum? Burada başka odun var mı? Sanırım başka bir tane odun kalmadı. Kır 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 kır. Biliyor musunuz ben çok güzel build yaparım. Bu ne lan? Bu ne? Çok karıştırmayalım. Neredeydi lan benim şey? <laughs> 14 dakika oldu, artık ev yapmaya başlasam mı? Şunu durdurup bir dakika, bunu yapmasam olmaz. Durdurabiliyor muyum lan? Sü artık ses daha. Ha bu oyunun sesiymiş lan. Aa! Olmuyor oğlum. Ama ben neyi tartışıyorum? Birazcık odun toplayacağım. Evet, biraz. Biraz. Oğlum kötü bir ev yapsam sizin için bir şey olur mu? Bu kadar da iyi yapmaya gerek yok ya. Başlangıç evi zaten.
Oğlum bu kadar az mı şey çıkıyordu bu ağaçtan? Oğlum ağacın odun sayısını düşürmüşler. Allah Allah. Etrafa ağaç dikip daha çok ağaç alacağım. Oğlum yalnız oynayınca çok sıkıcı oluyor ya. Artık dön İstanbul'a dön. Oğlum. Uy. İstanbul'a dön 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 dön. Arkadaşıma story. Şaka lan şaka. Allah. Odun toplarım. Ben odun toplarım. Kırıldı. Aa! Sen bunun için varsın tahta balta. Bugün kırarız inşallah. Çık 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 çık. Başka odun var mı? Bak kesin bak şurada odun var. Hissediyorum. Yok mu? Aa varmış lan. Benim kafam. Benim kafama tüküreyim. Bu ağacı mındır ettim lan. Mundar et. Lan lan işte onda. Oğlum. Tavuk mu doğdu burada? Bu dünyada çok iyi bir şeyler var. Minecraft Herobrine Exe şeyinde yaparım arkadaşlar. Lan oyun pay... Oğlum bilgisayarın parlaklığı düştü. Aa! Mikrofon yanıyor. Ay ne? Bilgisayar yanıyor. Isındı lan. Şarja tak. Ha. Şunu ben parlaklığını sanırım birazdan patlayacak. Patlama lütfen. Daha yeni başladım. Bari 20 dakika olsun video. Oğlum yine anlamadım. Bilgisayarın sesini duyuyor musunuz? Kaç. Kaç. Gelme. Aa! Yardım edin.
Oh! Ne yapacağım? Saldırayım oğlum. Ha. Oğlum yağmur yağıyor. Bunu yapmazsam olmazdı. Bunu yapmazsam olmaz. Yanın lan. Yan. Creeper'lar yanmıyordu doğru ya. Evet, birazcık odun topladım. Bugünlük şu kadar bir ev yapalım. Minnacık. Hop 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 hop. Allah, yanlış yere koydum. Küçük bir ev yapacağım sadece. Allah oğlum, ikide bir öleceğim ya, öleceğim. Ölmek istemiyorum. Merhaba Creeper. Oğlum neden odunlar hızlıca bitiyor ya? Bilgisayar Allah'ın rahmetine kavuşuyor. İnşallah video abim izlemez. İzleme. Ben öldürüyor. Hop. Odun lazım. Odun lazım. Odun lazım. Odun lazım. Allah, yapamadım. Odun lazım. Lan? İçimden havuç çıktı. Odun. Odun, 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 odun. Odun. Oduncuk. Aldım değil mi? Aldım. Odun. Uçuyor. Merhaba tavuk. Odun, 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 odun. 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 Aa! Yay, bir tane de fazla çıktı. Ev birazcık kötü olabilir ama. Söz veriyorum, daha iyisini yapacağım bir dahakine.
Şu eve bak ya. Ev yaparım. Odunlarım bitecek sanırım. İnşallah bitmez. Biterse üzülürüm. Bak size taktik veriyorum. Bunlardan birkaç tane alın. Ev daha da büyük gözükür. Biraz daha yapmam lazımmış. Arttı mı? Ye, başlangıç evi. Ye, ye. Evinde bitki var ya. Yes, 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 yes. Just. Oh be. Şu evin güzelliği. Çıkacağım sandınız değil mi? Çıkmam tabii ki de. <sighs> Bugünlük bu kadar olsun değil mi? Benim videolarım böyle kısa olur arkadaşlar. Evimin önünde kapatacağım. Bugünlük bu kadar değil. Bye bye. Kayıt kapansın.